Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Kehribar sunucusunun sekizinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Hesapta kişisel premium dükkan bitmiş. Biraz bir kişisel premium dükkan alalım. Şöyle birkaç günlük çıkarsak bir yeter. Bir tane alalım, altı saat, hadi başlıyoruz. on iki saat. Şimdi bir gün çıkar mısın? altı saat. Bu böyle verince üst üste full altı saat verip duruyor. Hop bir tane daha alalım. <laughs> Bir altı saat daha. Son bir tane alıyorum. altı saat. Bugün almayacağım daha fazla. Böyle devam ederse full altı saat altı saat gidecek bu. Ben biliyorum, hep öyle oluyor. Kalsın abi, yarın tekrardan alırız olmadı. Şöyle abi şu sırlar sandığını da bir açalım. Şuradan var ya, bir meleğ sandığı ya. Bir meleğ sandığı çıkar mı? Şöyle açıyorum. Nemere sandığı. Nemere sandığından havalı çelik yay falan çıkarabiliriz belki. Hani kuşağı falan yansıtırlar. Güzel bir şeyler olabilir. Şöyle abi açalım, bilgi kısmını açmaya gerek yok ya bence. Şöyle bir açalım. Yakut işlemeli çöp. Bir tane daha açıyorum. Kıymetli apolet çöp. Bir tane daha açıyorum. Abi ruh kemeri ne yapsın bu levelde millet ya. Şuradan bir havalı çelik yay gelse çok güzel olurdu da gelmedi. Yapacak bir şey yok. Dün okçu çarlarda biraz bir takılmıştım. Şöyle yedi tane gümüş okeyimiz var. Onlardan kastım. Bunları bir açalım bakalım. Satmayacağım. Belki bir şeyler çıkarırız. Simya altyapımız da var. Belki bir simya çıkar. Şöyle abi ilkini açıyorum. yedi yüz K güzel. Direkt kar. Bir tane daha açıyorum. Güneş özüsü kötü. Bir tane daha açıyorum. Ay özüsü bu da kötü. beş yüz K tamam. Yine yüz elli K falan bir kar koyuyor. Hız iksiri çöp. Kor Draconis değerli güzel. Ve sonuncudan yedi yüz K güzel. E, nakit olarak da güzel aldık. Tamam. Abi şu değerli koru yine sohbet satırını kapatarak açacağım. Ya bak şöyle bilmeyen için göstereyim. Yakut neredeyse altyapımız var. Bir ender yakut çıkarsa bir antika yakut çıkabilir. Şöyle ender almayalım bunu. İşlenmemişten bakmaya başlarız. Şöyle yapıştırıyorum. İnşallah antika gelir. İşlenmemişlere bakıyorum abi. İşlenmemiş yok. Yontulmuş onyx yok. Grene yok. Safir yok. Yeşim çıkmış abi. Yontulmuş yeşim ne ya? Yontulmuş yeşim ne ya? Bari yakut çıksaydı iyi olurdu da. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından nakit olarak da kötü çıkarmadık. Bugünün tombalasını da bir çevirelim bakalım. İki tane şans simgemiz dünden vardı. Belki bugün yine biraz daha şans simgesi çıkarırız. Bir tane çıksa yeter bize. Şöyle abi bozdurmaya başlayalım. Fosil ağaç gövdesi kötü. Şans simgesi. Bakalım ne geliyor ilk başta. İstiridye çöp. Şunu bir çevirelim bakalım. üç yüz epimiz var. Ne gelecek göreceğiz. Tılsım falan gelirse güzel fiyata satarız. Ne geldi? Hidra'nın yüzüğü çöp. Şu anda şeye bakmıyorum. Kaç puanı ne veriyor bakmıyorum. Sürpriz olsun biraz. Bir Hidra'nın yüzüğü daha. Kardeşim bunu istemiyorum ya. Bunu istemiyorum ya. Protein lokması çöp. Bu turda bir şey gelmezse bir bakacağım. Kaç puanlarda ne geliyor bakacağım. Güneş özüsü. Bir bakalım neler geliyor şöyle. Bak kırk üç kırk beş puan para eder. Onun dışında otuz iki otuz dört puan para eder. Hani otuz otuz bire de okeyim. Şuna da okeyim. Yani yirmi sekiz otuz dört puan aralığına okeyiz. Başka yani bir ile yedi puan arası da belki olabilir de Ejderha Kerpeteni ne yapacağız ama? Bilmiyorum. Çevirmeye başlayalım. Yani ortalama olarak yirmi sekiz otuz dört puan arası bir şey istiyoruz. Güzel bir şey verir misin? Yok abi bu kötü. on dört on dokuz gelmişti. Kaç geldi?
on beş yirmi iki geldi. Hidra'nın izi çöp. Hop bu turdan sırlar sandığı. Sırlar sandığı alalım mı ya? Sırlar sandığından bilmiyorum, bir düşünelim. Abi bu sandığı alma kararı aldık. Çünkü bunun içinden meleği falan da çıkabiliyormuş. Şöyle bozdur diyelim. Bakalım ne çıkacak bize ama ondan önce şu tombalayı da oynayalım yine. Süs taşı çöp. Bir ay taşı verir misin? Kişisel premium dükkanı üç gün. Bak bunu açmadan önce yine dedim ki bak kesin şansımıza bu çıkar dedim. Çünkü bize kişisel premium dükkanını kötü atmıştı. Kesin çıkar dedim ve çıktı abi. Bu arada hayatımda ilk defa büyük ödüle vurdum. Ya bu çıkmasaydı keşke büyük ödülle. Neyse. Süs taşı, altıgen hediye paketi, İstiridye çöp, son iki kızıl ejderha yumurtası. Çok güzel, çok güzel, tamam. Sonuncuyu da açalım. Süs taşı. E iyiymiş ya. Vallahi iyiymiş. Yarın da ejderha alevi varmış. İyi iyi. Vallahi iyi çıkardık. Şu gidelim şimdi sandığı da açalım. Ben bunları da alırım. Abi şöyle bir tane savaş taşı alacağım dokuz yüz K'ya. Bunu silahımıza deneyeceğim. Belki geçiririz. Hani çok fazla savaş döndüğü için bu işimize yarar. Şöyle abi. Hadi oğlum geç. Yapıştırıyorum. <laughs> Maalesef kırıldı. Yapacak bir şey yok. Abi şu anki zekalı itemlerle ne kadar bize S T R geliyor ona da bir bakalım. Şu anda bakın yüz dokuz S T R veriyor kırmızı kurt ruhu. Şöyle bir alt zekalı fişim var. Fişim dediğim silahım var. dokuz zekalı bir küpem. üç zekalı işte inci kolyemiz var. Şunları takıyorum. yüz dokuzdu yüz kırk beş oldu. Yani otuz altı S T R geldi. Gerçekten çok iyi ya. Bunu biraz daha kalkan malkan bakacağım da. Gerçi bizde kalkanımızda zeka var. Aa evet, kalkandan da geliyor bize. Hani kalkanla çıkarırsak toplam kaç oluyordu? Kimsede bir zeka olmadığını varsayıyorum. yüz birden yüz kırk beş. Abi çok iyi gerçekten. Vallahi iyi S T R ya. Abi elimde üç tane maymun var. Bunları şimdi açtık. Böyle uzun uzadıya göstermek istemedim. Bakalım inşallah bir tip beş veya tip altı çıkarırız. Güzel bir şey çıkarırsak iyi fiyatlara satarız. Şöyle bakıyorum ilkine <laughs> sıfır iki E P. Kesin tip beş ya bu. Kesin tip beş veya tip altı. Böyle bakalım boyutuna. Yani boyutu küçük aslında. Tip bir bu, tamam.
Merhabalar.
Tip altı mı? Ya abi ne dedim ben ya? Ne dedim ya? Bu ne oğlum? Bu ne ya? <laughs> Ya bu ne ya? Abi sıfır iki başlayan tip altı çıkmasın Allah aşkına ya. Vallahi çıkmasın ya. Bu ne oğlum? Allah Allah. Al işte. <laughs> Bütün hakkı burada kullandık. Bu da sıfır dokuz başlamış. Bu ne? Tip üç. Sonuncuya bakın, bu da sıfır dört başlamış. Bu ne? Tip bir. Abi ama yani tip altı çıkardık da sıfır iki H P ne ya? sıfır iki ne ya? Bari sıfır sekiz sıfır dokuz olsun da yani satalım, en kötü satılır da sıfır iki kim ne yapsın abi? Bu videoda artık biraz S T R'mizi falan arttırmaya çalışacağız. Şöyle bir tane beyaz altın küpe alıyorum. Artı altı abi doksan K da doksan beş K yani bedava fiyat. Bunu alıyorum. Buradan ekstra dokuz zeka geldi. Güzel. Bir de inci kolye basabiliriz. Onun ben malzemelerine bakayım. Şöyle inci kolyenin malzemelerini aldım geldim. Hemen basalım. İnşallah çok zorlamaz. Artı altı olsun. Zaten malzemeleri ucuz. Sıkıntı yoktu yani. Zorlamasın. Uğraşmayalım. Şöyle artı dört oldu biri. Artı beş. Hadi oğlum artı altı olur musun? Tamam kolay. Kolay abi tamam. üç zeka buradan geldi. İyi iyi. <laughs> Şöyle bir son zekalı itemlerle hasar testimizi de yapalım. En son siyah orklar abi dokuz yüz falan vuruyorduk. Bakalım şimdi kaç vuracağız. Şöyle elementer güç taşımızı da takalım. Zekalı itemlerimizi de takalım ama burada beş yüz seksen kişi kasıldığı için biraz slot bulmamız zor olacak. Şu arkada var, hemen onu kesmeye gidelim. Mini dalımızı da çağıralım. Şu itemleri tekrardan tak. Orka dalalım bakalım kaç vuracağız.
O bir, bir nokta iki mi? bin yetmiş falan yani hasarımızı yüz yetmiş falan arttırmış. Çok iyi, çok iyi, tamam. Bayağı arttırmış ya hasarımızı. Ki daha tam değiliz yani. Daha silah fişi falan bulacağız. Daha hesapta çok eksik var. Hepsini tamamlayacağız yavaş yavaş. İyi ya, iyi ama şu an bayağı iyi kesiyor abi. Düz Lycan'da bir K hasar. Çok iyi vallahi. Biraz önceki o pet felaketinden sonra arkadaş sağ olsun bir tane mavi ejderha yumurtası hediye etti. Bakalım bundan bir tip altı veya tip beş çıkarabilecek miyiz? Belki burada şansımız döner. H P I başlamayan top koyuyorum. Bakalım H P'si iyi başlamış mı? sıfır dokuz. Kötü aslında. üç skill. Şöyle bir bakalım. Bunu da anlamıyorum abi. Küçük mü büyük mü bunu bilmiyorum ben. İnşallah tip beş veya tip altısındır. Şöyle bakıyorum. Tip bir. <laughs> Maalesef bir şey çıkaramadık abi. Abi biz gerçekten kaşınıyoruz. on beş <laughs> tane gümüş okeyimiz var ya. Basasım geliyor, bilmiyorum. Böyle açasım falan geliyor. Bakalım inşallah kâr ederiz. Buraya beş beş buçuk M falan verdim. İnşallah kârla ayrılırız. Şuradan iki tane kor alırsak güzel bizim için. Şöyle hemen açmaya başlayalım. yedi yüz K güzel. Eskrim broşürü çöp direkt. Kan kırmızı inci bu da çöp. Soylu kor tamam güzel. Bir tane daha açalım. beş yüz K bu da iyi. Bir beş yüz K daha tamam. Kan kırmızı inci kötü. beş yüz K yine iyi. yedi yüz K bu da iyi. İstiridye çöp. İstiridye yine çöp. Hadi bir değerli kor. yedi yüz K güzel. Genç pet kitabı çöp. Ay özütü ve sonuncudan beş yüz K. Bak paradan kurtardık neredeyse. Hani bir yedi yüz sekiz yüz K zararımız var. Ama şu kordan bir şey niye çıkmasın? Şöyle bir ender bir şey çıkarsa mutlu oluruz. Yontulmuş safir. Bir ara bu yontulmuş safir ender olarak geçiyordu. Bir an dedim acaba ender mi geldi de gelmemiş. Safirin de altyapısı oluşuyor. Böyle böyle altyapı oluşturuyoruz da yani bir ender çıksaydı da güzel olurdu ya. Ama yine de çok bir zararımız yok diyebilirim. Elimde altı tane artı dört geyik boynuzlu yay var. Bunları niye basıyoruz? Bunları benim ninjalara lazım. Ninjalar yavaş yavaş otuz levele yaklaşıyor. Şöyle Nesne Market'e liderin kitabı artılı gelmiş. Bu liderin kitabı artılı zaten çok rahat otuz olurlar. Zaten yirmi altı level falanlardı herhalde. Çok hatırlamıyorum. Yavaş yavaş olurlar. Onlara ben de hazırlıyorum. Elimde bir tane artı altı var. Şunları da basacağız bakalım. Şöyle artı beş ilkini deneyelim. İlkini yaktık. Hadi bakalım. Bir tane daha atalım. Bir artı beş geçti. Bir tane daha yapıştıralım. Bu da yandı. Hadi bakayım başlıyoruz. Artı dörde kadar çok rahat geçirdik. Ama artı beşe <laughs> geçmiyor. Sen geçer misin? Bu da geçti. Buradan üçte üç atarsak direkt biter ninjaların G B olayı. Şöyle ilkini atıyorum. İlki geçti. Güzel. Hadi oğlum sen de geçer misin? Bu da geçti. Çok güzel. Sen de geçer misin? Yap bize güzelliğini. Bu yandı. Bir tane daha basmamız gerekecek ilerleyen zamanlarda ama olsun, yine de burası da iyi abi. iki yüz K'ya aldığımız başlığı satıyoruz. O iki yüz K'ya bir iki M falan masraf yaparak şöyle on M üstüne dört hep kupon değil üç hep kuponu. Şu hep kuponu tekrar iki M arkadaşa vereceğim. Yani ortalama olarak on sekiz M'e falan satıyoruz. Arkadaş neredeydi? Buralarda bir yerdeydi. Kimle yaptık biz <laughs> işareti? Konuştuğumuz kişi farklıydı, o yüzden ismini bilmiyorum. Şöyle iki M'e tekrardan vereceğiz. Ya ortalama olarak on sekiz on sekiz buçuk M'e falan veriyoruz. App kuponları iki nokta bir iki nokta iki M civarında. Hayrını görsün arkadaşlar. İyi para. Şimdi bu parayla abi söz vermiştim şey. Dedim ki bu başlığı alttan yansıtıyordum. Yarım saat içinde satarsam altın okey açacağız dedik. Bakalım bir üç tane alacağız. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar. Abi altın okey açacaktık normalde. Bir oylama yaptık. Gümüş falan dediler. Gümüş çıktı. Gümüş açacağız onun yerine aynı değerde. Gümüş açacağız. Çok fazla gümüş açtık bu, bu videoda ama hani söz vermiştim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım belki bir kor çıkarırız. Şöyle ilkini açıyorum. Kuşak. Abi hesabın kuşağı oldu <laughs> artık ama bir yemiş kuşağı ne yapacağız? Bir tane daha açıyorum. Maymun yumurtası çöp. Eskrim broşürü çöp. beş yüz k tamam iyi. Ölümcül gücün yüzüğü. Ya nazarımız var ya. Vallahi gerek yok. <laughs> Okey kart seti. Tecrübe çıktı. İlk defa tecrübe çıkardım bu arada. Çöp çıkıyor abi. Bir kuşak daha. yedi yüz k ve istiridye. Çöp. <laughs> Direkt koskoca bir çöp abi. Bu kuşakları bir üste atacağız. Bizim bildiğiniz gibi zaten kuşağımız yok. Hani en azından buraya bir beş emiş geçerse bile ki geçti güzel. Şöyle abi şu yayı yansıtacağım. Düz artı sıfır. Hatta şunu bir artı bir yapalım ya. Niye artı sıfır yansıtıyoruz? Şunu bir artı iki artı üç falan yapayım. Bunu buna yansıtacağız. Bakalım ne kadar S T R falan verecek bize abi. on yirmi S T R bile verse kuşakta iki katını veriyor. otuz kırk S T R alırız. Gerçekten çok iyi olur. Hemen şunu bir basalım şurada. Yanarsa da yenisini alırım ya. Çok da bir şey yok zaten. Çok pahalı bir şey değil. Şöyle şuradan bir artı dörde kadar deneyelim bunu. Hop artı üç. Hadi oğlum bir de artı dört gelir mi? Artı dört. Artı beşe gerek yok. Artı beş riskine gerek yok. Çünkü yan efsunları da fena değil. üç ortalama bir beceri. iki güç. Şeytan. Ya şeytan işimize yaramaz da diğer üçü de tam böyle istediğim gibi. Bunları hemen bir yansıtalım. İnşallah bize güzel S T R verir. Kombinasyon değil kardeşim. Şuradan yansıtma da değil herhalde. Bonus emiş olması lazım. Aynen. Şöyle bir nesneyi em ve yok et. on S T R bile verse iki katı verdiği için yirmi S T R verecek abi. Adam olana çok bile. yüz K'ya aldığımız çok iyi. Tam fiyat performans ürünü. Bir ortalama bir beceri bir güç. Mükemmel ya mükemmel. Şöyle yansıtalım bakalım kaç S T R verecek. Şöyle göstereyim. dört yüz elli altı idi. dört yüz yetmiş beş oldu. yirmi S T R verdi. Bu arada güç de skill'leri arttırıyor. Hani skill'lerimiz de ekstra olarak arttı. Gayet güzel. Elimde altı tane artı dört gümüş bilezik var. Toplam sekiz tane artı sıfır almıştık. Bunları basacağız. Şu anda gümüş bilezik basmak gerçekten çok karlı. Ortalama olarak dört buçukta bir gümüş bilezik geçirirseniz karda oluyorsunuz. Artı altıya tabi. Biz de bunları deneyeceğiz artı altıya. Artı dörde kadar rahat geçiyor diye video göstermek istemedim. Artı beş oldu. Güzel. Bir tane daha. O bu yandı. Hop bir tane daha gelir mi? Güzel. İki tane artı altı çıkarırsak çok güzel karımız oluyor. Bir tane daha artı beş. Hadi bir tane daha. Güzel. Sen ne geçer misin be? Yap bize şovunu. Maalesef bu yandı. dört tane artı beşimiz var. İki tane çıkarırsak kârdayız abi. İlkini deniyorum. Bir tane artı altı. Güzel. Hemen şöyle bir tane daha deniyorum. Bu yandı. Bir tane daha verir misin? Bu da yandı. Hadi ama geçsin bir tane. Böyle hop bu da geçti. Güzel. İki tane artı sekiz. Artı sekiz demişim. İki tane artı altı bas. Güzel.
P K'larını da okuyalım bir şöyle. Kırmızı kurt ruhu da aldım. Verdim abi, bundan sonra yapacak bir şey yok. Okumamız lazım. altı yüz K verdim şuna. İnşallah geçirebiliriz. Şöyle ilk bir Sunzi aldım. Bunu yakmalık aldım. Aa, bunu okuyamamışız. Dün okuduk. Kurt pençesi. Pençesi yandı. Hadi kırmızı kurt ruhu geç. Aa, bu da yandı. Yapacak bir şey yok. Bugünün biyolonu da verelim bakalım. Geçirebilecek miyiz? Şöyle verelim. Lag var bir tık. Maalesef çürümüş. Geçiremedik. Kötü oldu. Bizi de yapalım. Yine buradan da ekstra S T R gelecek her görev yaptığımızda. Bunu hemen ben bir yapıp geleyim. Şöyle verelim bir görevi bakalım geçirecek mi? Hadi oğlum kabul et. İşimden ses kabul etmeyecek diyor. Kabul etmedi. Hemen şöyle bir tur daha yapıp geleyim. Bir tur daha geldik bakalım, artık kabul et be kardeşim, zorlama ya. Allah Allah. Hadi kabul et artık Seyis bak. Uğraştırma daha. Tamamdır, kabul etti. beş level oldu. Bu arada dört yüz kırk iki S T R'miz dört yüz kırk üç oldu. Ya her seferinde bir bir arttırmıyor. Daha fazla da arttırabiliyor ama S T R'yi arttırıyor yani en azından. Bak binekten inelim dört yüz yirmi dokuz, binelim dört yüz kırk üç. İyi iyi. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.